Kıymetli dostlarım, bal sağımı bitti. Bereketli de bir yıl geçirdik kendi adımıza. Tabii ülkenin birçok genelinde maalesef sorunlar bu sene kıtlık olarak devam etti. Bizler bildiğiniz gibi Trakya'da bulunduğumuz için bölgemizde ayçiçek balı uygun. Bu sebepten dolayı da şeker beslemesi yerine ballı şerbet uygulaması yapıyoruz arılarımıza. Şeker vermektense yaklaşık işte bir kat daha bir maliyet olsa da şeker yerine bal vererek biraz daha kendimizce bu işi doğal hale getiriyoruz. Birçok dostumuz da böyle bir yolu izlemek istiyorlar. Birçok videomuzda bal şerbeti veriyoruz. Oranları nedir diye. Kıymetli dostlar, bal suda çok çabuk çözünürlük sağlayan bir ürün olduğu için 1 kilo bala 250 cc yani 4'te 1 oranında su katılıp karıştırılıp soğukken, asla sıcak değil. Zaten hemen karıştığını göreceksiniz. İçerisine de yine Vitamin Plus olur, uygun vitaminler, uygun probiyotikler kaliteli bir şekilde katarsanız da, katmasanız da olur tabii ki ama daha da iyi bir hale getirmek arzu olursa eğer sizin için bunları da uyguladıktan sonra arılarınıza gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. İster buzdolabı poşetiyle, isterseniz de şurupluğa koyarak da verebilirsiniz. Sonbahar, ilkbahar bu mevsimlerde arı buzdolabı poşetiyle rahatlıkla çekebiliyor ama bildiğiniz gibi kışın ne yazık ki buzdolabı poşetiyle iyi verimli bir ballı suyu ya da şerbetli suyu çekim yapamıyor. Bu sebepten dolayı şurupluğuna koyarak vermeniz daha uygun. Boğulmaması için de içine bol bol çubuk, strafor parçaları da olabilir ama biraz kimyasal kattığı için dal parçalarını daha çok tavsiye ederim. Bazı şurupluklar kendinden şamandıraları var ama çok sağlıklı çalışmayabiliyor. Bu sebepten dolayı yine siz önlem olması amaçlı küçük dal parçalarını da ilave etmeyi de ihmal etmeyin. Sıcak havalarda ise en uygun şekerle yapmak arzu ediyorsanız ki eğer şurubunuzu 1 litreye 1 kilo şeker, sıcak havalar için söylüyorum. Çok sıcak havaları kastederek söylüyorum. Onun haricinde en uygun ölçü her zaman 2 şeker 1 sudur. Siz su oranını ne kadar fazla verirseniz dolaşım ve sindirim sisteminde hastalıklar o kadar artacaktır. Zaten birebir de verseniz sıcak havalarda su ihtiyacı olduğu için onu gidermesi amaçlı bunu söyledim. Su oranını biraz arttırabilirsiniz diye birebir olarak. Ama normalde siz eğer birebir ya da daha da artırırsanız ki hem dolaşım sisteminde bir sindirim sisteminde bir sorun olacağı gibi arı zaten bunun suyunu uçurmak için de ekstra bir çaba sarf edecek. Bu sebepten dolayı her zaman en uygun besleme 2 şeker 1 su oranındadır. Ama bize sorulan soru bal şerbeti arıya nasıl verebiliriz diye. Bunun çok da konunun dışından yine çıkmak istemediğim için toparlamak arzusundayım.
1 kilo bala 4'te 1 oranında su ilave ettiğinizde, karıştırdığınızda soğukken sevgili dostlar, çok da çabuk çözünür zaten, yaşayacaksınız, göreceksiniz. Kristalize olmuşsa balınız bir miktar belki o zaman sıcak ya da ılık su şeklinde yapıp daha rahat bir şekilde karıştırabilirsiniz. Vitaminler, probiyotikler kendi gönlünüze, arzunuza göre de katıp yine arıya bu şekilde verebilirsiniz. Ne kadar vermeliyiz? Bu tamamen sizin maddi imkanınıza bağlı. Arıya ne kadar besleme yaparsanız sonbaharda, ilkbaharda o kadar verimi artacaktır. Yani bu tamamen sizin imkanınıza bağlı. Keşke hep verebilirsiniz. Keşke haftada 2 kez verebilseniz. Ama en az haftada bir kez ya da 10 günde bir kez muhakkak beslemeyi ihmal etmeyin sevgili dostlar. Konunun dışından çok çıkmak istemediğim için konuyu burada şu anlık çok sorulduğu için noktalamak istedim. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz.